Selam arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Benim Hocam Yayınları Matematik Fasikülleri 2. fasikül sayfa 33-34 kazanım kontrol testim 8'in sorularıyla videolarımıza devam edelim. Sevgili gençler, ilk sorumuzda videomuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza videomuza başlayalım. Evet sevgili gençler, ilk sorumuzda videomuza başlayalım. Birinci sorumuzda peteklerin üzerine yazılan ifadelerin toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Önceki gençler, burada kök 12 ile karekök 75'i düzenleyelim. Kök 12 dediğimiz sayı 4 çarpı 3 olarak düşünürsem 2 kök 3 demektir. Karekök 75'te 25 çarpı 3 olarak düşünürsek 5 kök 3 demektir. O halde bunları yan yana yazıp topladığımızı düşünelim. 2 kök 3 artı 5 kök 3 artı 3 kök 3 artı eksi kök 3 diyeceğim. Şimdi bunun gençler önünde katsayı olarak 1 var diyebiliriz. Evet, 2, 5 daha 7, 3 daha 10, 10'dan da 1'i çıkartırsak ne yapar? 10'la da eksi 1'i toplarsak diye düşünebiliriz. 9 kök 3 olur. Aradığımız yanıt da C seçeneği olur diyelim. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Evet, asılan kartlarda yazılan ifadelerin en büyüğü en küçüğünden kaç fazladır? Önceki gençler buradaki en büyük ve en küçük sayıyı belirlemek için evet, öndeki katsayıları kök içine alırsam 10 kök 2 demek karekök 200 demektir. 11'i kök içine aldığım zaman da 121 çarpı 2'den karekök 242 demektir. O halde baktığım zaman buradaki en büyük sayımız kök 288, en küçük sayımız da kök 128 oldu. Evet, burada ne yapacağız? İkisinin arasındaki farkı bulacağız. Kök 288'den kök 128 çıkarmam gerekir. 288 kökten evet ne yapar gençler? 144 çarpı 2'den 12 kök 2 olarak çıkartırım. 128 de 64 çarpı 2'den 8 kök 2 demektir. 12'den 8 çıkarıyorum. 4 kök 2 kalır. Aradığımız yanıt da Denizli seçeneği olur diyelim. Bir sonraki soruyla devam edelim. Kalemin üzerine yazılan işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, kök 50 sayısını 25 çarpı 2'den 5 kök 2 olarak yazacağım. Kök 8 sayısı da 2 kök 2 demektir. O halde 10 kök 2 artı, bakın parantez içerisinde 5 kök 2 Eksi 2 kök 2'miz var. Buradan gençler 10 kök 2'ye aynen yazıyorum. 5 kök 2'den şurada artımız var. 2 kök 2'yi çıkarsam 3 kök 2 kalır. Evet, 10, 3 daha da 13 kök 2 olur. Aradığımız yanıt A seçeneği doğru cevap olur diyelim. Evet, geçelim bir sonraki soruya. Evet, Mustafa ile Ayşe'nin elindeki kartların üzerine yazan ifadeler birbirine eşit olduğuna göre x kaçtır demiş. Öncelikle Mustafa'nın elinde yazan kartta kök içerisinde 12'nin karesi ile 16'nın karesini toplayacağım. 12'nin karesi 144, 16'nın karesi 256 yapar. Bölü 20 diyeceğiz. Buradan gençler 144 ile 256'yı toplarsam karekök 400 yapar. Bölü 20 dersem 400 gökten 20 olarak çıkar. 420'nin karesiydi. 20 bölü 20'den 1 olur aradığımız yanıt ve A seçeneği aradığımız doğru yanıt olur diyoruz. Evet, 5. soruyla devam edelim. Verilen eşitliklerden hangileri yanlıştır demiş. Evet, öncelikle A seçeneğinde kök içerisinde gençler eğer toplama çıkarma varsa mutlaka öncelikle onu halletmem lazım. 3'ün karesi 9 artı 4'ün karesi 16. 9 16'yı toplarsam karekök 25 yapar. Bakın bu da 5'e eşittir. Burada 7 dediği için ilk ifade yanlıştır diyoruz. Şimdi 2'nin karesi 4, 1'in karesi 1. 4 ile 1'i toplarsak kök 5 yapar. Bakın burada 3 dediği için bu ifade yanlıştır diyelim. Evet, 5'in karesi 25 artı 12'nin karesi 144 yapar. 25 ile 144'ü kök içerisine toplarsam karekök 169 yapar. Bu da 13'e eşittir. O halde 3. öncülümüz doğrudur. Evet, 5 artı 12 kök içerisinde topladığım zaman kök 17 yapar. Bu 7'ye eşit değildir. Bu ifade de yanlıştır. Bizden yanlışları istedi. 1, 2 ve 4 yanlıştır. 1, 2, 4 Denizli seçeneği aradığımız doğru yanıt olur deriz. 6. sorumuzda uzun kenarı kısa kenarın 6 katı olan özdeş dikdörtgenler yandaki gibi yerleştirilmiştir. Dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu kök 8 cm olduğuna göre soru işaretleri gösteren uzunluğu istiyor. Önceki kök 8'i 4 çarpı 2'den 2 kök 2 olarak yazalım. Bakın buraya 2 kök 2 dedim. Diğeri gençler uzun kenar bunun 6 katı. 6 çarpı 2 kök 2'den yani burası 12 kök 2 yapar. O halde soru işaretiyle gösteren uzunluğu bulmak için 2 kök 2 ile 12 kök 2'yi topluyorum. 12 2 daha 14 kök 2 olur. Aradığımız yanıt da Denizli seçeneğidir.
Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Yanda verilen özdeş bardaklara göre soru işaretiyle gösterilen uzunluk kaç santimetredir demiş. Gerçi iç içe geçtiği zaman bakın burada iç içe geçen kısmın uzunluğu kök 2'ymiş. Burada kök 2 dersem o halde şu ikisinin toplamı 2 kök 2 yapar. Kök 98 dediğimiz sayı gençler 49 çarpı 2'den 7 kök 2'dir. O halde ben bardağın uzunluğunu bulmak için 7 kök 2'den 2 kök 2'yi çıkarıyorum. Buradan bardağın uzunluğu 5 kök 2 olur. Sorumuzun yanıtı. Verilen cevaplara baktığımız zaman her bir sayı kök içerisinde. O halde 5'i kök içine aldığım zaman 25 çarpı 2'den karekök 50 olur. Karekök 50 yanıtı da A seçeneğinde doğru cevap olur diyoruz. Evet, geçelim bir sonraki soruya. Kapılara yazılan sayıların toplamı aşağıdakilerin hangisine eşittir demiş. Kök 48 sayısı 16 çarpı 3'ten 4 kök 3 demektir. Hadi şöyle yazalım. 4 kök 3 artı eksi kök 3 artı kök 2 artı eksi kök 2. İşte artı kök 2 ile eksi kök 2. Bakın bu 1 kök 2. Bu da eksi 1 kök 2'dir. Bunlar gider. O halde 4 kök 3 ile bu eksi 1 kök 3 demektir. 4 ile eksi 1'i toplarsam 3 kök 3 olur. Evet, 3'ü kök içerisine aldığımız zaman direkt cevabı göremedim. 9 kere 3'ten karekök 27 olur. Ve C seçeneği de aradığımız doğru yanıttır deriz. Evet, 9. sorumuza geçiyorum. Taban ile tavan arasında boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilen 10 özdeş küpten birinin ayrıt uzunlukları toplamı kaçtır diyor. Evet, bir tane küpün ayrıt uzunlukları toplamını istiyor. Öncelikle bir ayrıtı bulabilmek için kök 800'ü 10 tane küp yerleştiği için 10'a böleceğim. Burada gençler şöyle yapalım. Kök 800'ü aynen yazdım. Onu kök içerisine aldığım zaman karekök 100 demektir. 800'ü 100'e bölersek kök içerisinde 8 yapar. Bu da 2 kök 2 demektir. Bir küpte gençler evet 4 tane altta, 4 tane üstte, 4 tane yanlarda toplam 12 ayrıt var. O halde ayrıt uzunlukları toplamı 12 çarpı 1 ayrıta 2 kök 2 dedik. 12 ile 2'yi çarparsam 24 kök 2 olur ve aradığımız yanıt da Denizli seçeneğidir. Evet, 10. soruya geçelim. Yere paralel olan dikdörtgen şeklindeki sokak tabelasının çevre uzunluğunu istiyor. Gençler bakın burada tabelaya baktığımız zaman kök 32 16 çarpı 2'den 4 kök 2'dir. Şimdi kök 50'yi de gençler 5 kök 2 yazarsam şu kısa kenarı bulabilmek için 6 kök 2'den 5 kök 2'yi çıkaracağım.
Buradan 1 kök 2 yapar diyoruz. Yani buraya kök 2 yazalım. Benden çevresini istediği için kısa kenar kök 2 artı uzun kenar 4 kök 2. Bu ikisini toplayıp 2 ile çarpıyorum. O halde 2 çarpı 1 kök 2 4 kök 2 daha 5 kök 2 yaptım. 2 kere 5 de 10 kök 2 olur. Aradığımız yanıt da C seçeneği olur diyoruz. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Evet, 11. soruda 1 ve 2 numaralı kartlarda yazan ifadelere göre x artı y işlemi sonucu aşağıdakiler hangisidir demiş. Önceki kök 48 sayısını 16 çarpı 3'ten 4 kök 3 olarak yazar. Bakın 2 ile çarparsam buradan 8 kök 3 demektir. O halde x'in değerini bulmak için 8 kök 3 ile 5 kök 3'ü topluyorum. Buradan kökler aynı olduğu için 8 ile 5'i topluyoruz. 13 kök 3 olur diyoruz. Şimdi kök 27 sayısı gerçi 3 kök 3'tür. O halde y'nin değerini bulurken 6 kök 3'ten 3 kök 3'ü çıkarıyoruz. Evet, 6'dan 3'ü çıkartsam 3 kök 3 olur. Benden bu ikisinin toplamını istedim. 13 kök 3 artı 3 kök 3'ten 13 3 daha 16 kök 3 yanıtını elde ederiz. Ve bunu da B seçeneğine doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, geçelim 12. sorumuza. Kare biçimindeki şekil 1'deki kart 3 eşit dikdörtgene ayrıldıktan sonra kenarları çakışacak şekilde şekil 2'deki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre soru işaretiyle gösterilen uzunluk kaç santimetredir? Yani işte önceki 4 kök 72 düzenlersem 72 sayısı 36 çarpı 2'den 36 kökten 6 olarak çıkar. 4 çarpı 6 kök 2 olur. Yani buradaki karemizin bir kenarı 24 kök 2 demektir. Bakın bunu 3 parçaya böleceğimiz için 24 kök 2'yi 3'e böldüğümü düşünürsem buradan 8 kök 2 olur kısa kenarın bir tanesi. Soru işaretiyle gösteren uzunluk için bakın 2 tane 8 kök 2'miz var. Bir tane de gençler burası 24 kök 2 idi. Bunları toplamam yeterli. 8 kök 2 artı 24 kök 2 artı 8 kök 2. 8, 24 daha 32, 8 daha 40 karekök 2 yanıtını elde ederim. 40 karekök 2 santimetre olarak B seçeneğini doğru yanıt olarak, özür dilerim. 40 karekök 2 gençler, özür diliyorum. Burada kök 3 yazıyordu. 40 karekök 2 A seçeneğinin doğru yanıttır deriz. Evet, geçelim 13. sorumuza. Buna göre mavi renkli dikdörtgenin alanını istiyor. Şimdi gençler uzun kenarı bulmak için 15 kök 3'ten 2 kök 3 solda var, 3 kök 3 sağda var. O halde ben 15 kök 3'ten bu ikisinin toplamını çıkaracağım.
2 kök 3 ile 3 kök 3'ü toplayıp çıkaracağız. Buradan 15 kök 3 eksi 2, 3 daha 5 kök 3 yaptım. 15'ten 5'i çıkartırsam o halde 10 kök 3 olur. Mavi renkli dikdörtgenin uzun kenarı. Şimdi burası 5 kök 3'tü. 1 kök 3 burada var. 2 kök 3 aşağıda var. 5 kök 3'ten evet kök 3 ile 2 kök 3'ün toplamını çıkaracağız. Buradan 5 kök 3 eksi 2 kök 3 1 kök 3 daha 3 kök 3 yaptı. 5'ten 3'ü çıkarıyoruz. Demek ki kısa kenarda 2 kök 3'tür. Benden alanı istediği için kısa kenar 2 kök 3'tü. Uzun kenar 10 kök 3. Bu ikisini çarpıyorum. 2 kere 10 20. Kök 3'lerin çarpımı 3 yaptı. 20 kere 3'ten 60 santimetre kare olur. Aradığımız cevap diyoruz ve C seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, geçiyorum bir sonraki soruya. Yanda verilen karelerin alanları 300 santimetre kare ve 192 santimetre kare olduğuna göre mavi boyalı bölgenin çevresini istiyor. Gençler öncelikle bakın dışarıdaki karenin bir kenarı bulmak için alanı 300 ise bir kenarı kök 300 demektir. Bu da 100 çarpı 3'ten 10 kök 3 yapar. İçerideki karemizin alanı 192 ise bir kenarı kök 192'den bu da 64 çarpı 3'ten 8 kök 3 yapar. Mavi boyalı bölgenin çevresi için 4 tane dışarıda kenarımız var. 4 tane de içeride. O halde çevre 4 çarpı 10 kök 3 artı 4 çarpı 8 kök 3 yapar. Burada 4 ile 10'u çarparsam 40 karekök 3 artı 4 kere 8 32 karekök 3 yaptım. 40 ile 32'yi topluyorum. 72 kök 3 olur. Aradığımız yanıt Denizli seçeneği doğru yanıtımız olur diyelim. Evet, geçelim bir sonraki soruya. Bardakların üzerine yazılan kareköklü ifadeler herhangi ikisi toplanacaktır. Buna göre evet, aşağıdakilerin hangisinin sonucu en küçüktür? Öncelikle köklü ifadeleri düzenlersem 32 sayısı 16 çarpı 2'den 4 kök 2 demektir. 100 sayısı da gençler 100 çarpı 2'den ne yaparız? 10 kök 2 olarak kökten çıkartırız. 50 sayısı da 25 çarpı 2'den 5 kök 2 olur. Şimdi A seçeneğine geldiğim zaman bakın burada 10 kök 2 ile 4 kök 2'yi toplayacağım. Kökler aynı olduğu için katsayıları toplarsam 14 kök 2 olur. B seçeneğine geldiğimiz zaman evet bu 4 kök 2, içerideki gençler 5 kök 2.
Bu ikisinin toplam 9 kök 2 yapar. C'ye geldiğimiz zaman 2 kök 2 ile içeridekinin toplamı 5 kök 2 oldu. Buradan toplamları 7 kök 2 oldu. Son olarak D'de de şu 10 kök 2 idi. İçindeki gençler 2 kök 2. Buradan toplamları da 12 kök 2 oldu. Benden en küçüğü istediği için gördüğünüz gibi burada 7 kök 2 en küçük değerdir. Ve aradığımız yanıt da C seçeneği olur deriz. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Evet, hesap makinesinde verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi 8 çarpı kök 96 eksi kök 2 çarpı kök 12 diyoruz. Burada şöyle yapalım gençler. 96 sayısı 16 çarpı 6'dan 8 çarpı 16 karekökten 4 olarak çıktı. 4 kök 6. Şimdi bu iki sayımız gençler kök 24 yapar. Bunu da 4 çarpı 6'dan 2 kök 6 olarak yazabilirim. O halde 4 kere 8 32 kök 6 eksi 2 kök 6'dan 32'den 2'yi çıkarıyorum. Evet, ne yapar? 30 kök 6 yanıtını elde ederiz. Ve 30 kök 6 ile aradığımız yanıtı B seçeneğinde işaretleriz. Evet sevgili gençler, bu sorumuzda da videomu burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.